Sultanım, benim meşrebimdeki adamlar üzerine urba değil kefen giyer. Kefenin sardığı biçare tenimdir. İçindeki can da uğrunuza feda. Han Ertuğrul Bey'indi. Siz de onun misafiri. Kim farklı davranırdı?
İbnül Arabi gibi mübarek bir adamın şerrinden mi beni korursun Saadettin? Yoksa devletimde hiçbir beyime vermediğim imtiyazı verdiğim nice emirlerimden, komutanlarımdan daha çok itibar ettiğim Ertuğrul Bey mi? Cevap veresin. Neden? İbnül Arabi Hızır gibi yetişip canımı kurtarmasaydı ne olurdu bilir misin? Türk beyleri senin elinden Ertuğrul Bey'i zorla alacaklardı. Çünkü onların gözünde Ertuğrul Bey'in itibarı seninkinden kat be kat fazladır. Eğer ölseydim Saadettin, değil imparator, Haçlı ordusu gelse senin verdiğin zararı veremezdi devletime. Senin zaafın Saadettin.
Sultanım, ben...
Senin zaafın sadece benim ölmeme değil, bu toprakların kardeş kanına boyanmasına sebep olacaktı. Senin zekana, becerilerine daima itibar ettim. Lakin sen en müşkül anımda beni de devletimi de tehlikeye attın.